Selam dostlar, bugün Discord sunucunuzu anında 1000 üye veya istediğiniz kadar üye basabilirsiniz, onu anlatacağım. Evet dostlar, bu video kısaca üye hilesinden bahsedeceğim. Nasıl Discord sunucularınızı yükseltebilirsiniz, nasıl kasabilirsiniz veya nasıl büyük bir sunucuya sahip olabilirsiniz onu anlatacağım. Öncelikle videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu tarz videolar daha çok gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Şimdi videoya geçelim. Gördüğünüz üzere şu anda üye atmadan bizim Discord sunucumuzun üye sayısı 1629. Açıklamaya koyacağım link üzerinden bu siteye girip kayıt olduktan sonra bu sitede bir sürü servis var arkadaşlar. Discord servisleri, Twitter, Instagram, bütün sosyal medya hizmetlerine bu siteden ulaşabilirsiniz. Bizim şu an konumuz Discord üye servisleri. Burada birçok Discord servisinde görebilirsiniz. Token satışı, chatbot tarzında birçok servis mevcut. Biz Discord üyesi atacağımız için en tepedekine basıyoruz. Burada farklı farklı üye seçeneklerimiz var. Burada kaliteye göre fiyat da düşmekte. Kaliteye göre de fiyat artmaktadır. En düşük fiyatlıdan başlayalım. Discord sunucu üyesi. Aktif değil arkadaşlar. Bunlar çevrim dışı üyelerdir ve 1000 tanesi 50 liraya gelir. Yani siz 50 liraya 1000 tane üye alıyorsunuz. Şu fiyata hiçbir yerde bulamazsınız. Daha sonrasında 7/24 aktif Discord sunucu üyesi ve en kaliteli şekilde anlık olarak gönderim sağlanıyor. Bu da 80 lira, yani 1000 tane üye 80 lira. Ve son olarak da 7/24 NFT sunucu üyesi. Bu üyelerin hepsinin profilinde NFT tarzında şeyler olur ve NFT sunucusu açmak isterseniz bunlardan satın alabilirsiniz. Biz şu an 7/24 aktif olan sunucu üyesini satın alacağız. Buna basıyoruz. Bastıktan sonra burada açıklama var. Öncelikle birlikte okuyalım. Davet bağlantınızın sınırsız olması lazım. Hemen sınırsız davet bağlantımızı biz alalım. Sınırsız davet bağlantımızı aldıktan sonra bunu kopyalıyoruz arkadaşlar. Burada link kısmına yapıştırıyoruz. Sunucunuzda anti-guard botları aktif olmamalarıdır. Yani herhangi bir saldırıya karşı otomatik botlar böyle banlıyor, kilitliyor. O tarz botları şu an için ya kapatın ya da sunucunuzdan atın. Ve en önemli konulardan birisi de sunucunuzdaki doğrulama seviyesi. Bunu yok veya düşük olarak ayarlanmalıdır. Hemen geliyoruz sunucu ayarları. Daha sonrasında güvenlik kurulumu kısmına geliyoruz. En üstte gördüğünüz üzere doğrulama seviyesi. Bunu ortadaysa değiştirin, düşük veya yok yapın. Şu an ben düşük yaptım gördüğünüz üzere. Düşük kalabilir. Burada da zaten düşük veya yok olarak ayarlanmalıdır diyor. Bunların hepsini yaptıktan sonra burada kaç üye atmak istediğinizi yazıyorsunuz. Atıyorum ben 1200 yazıyorum. 96 lira. Benim bakiyem gördüğünüz üzere benim bakiyem 100 lira var şu an. Hemen geliyoruz 1300 yazıyoruz, geçiyor. 1250 yazıyoruz. Tam 100 lira tutmaktadır. 1250 üye atacağım. Şu an tekrar göstereyim size sunucu ayarlarından. Sunucu ayarlarından üye sayımız gördüğünüz üzere 1629 Bot Club sunucusundadır. Katılan kişileri görmek amaçlı genel sohbete biri katıldığında gördüğünüz üzere rastgele hoş geldin mesajı gönderi de açtım. Yani biri katılırsa sunucuya sohbete mesaj atacaktır. Onlara birlikte bakacağız. Evet dostlar, şimdi siparişimizi vermeden önce şuradaki üstte Bir link var. Onu alıyoruz. Kopyaladıktan sonra yapıştırıyoruz. Bizi böyle bir kısma getiriyor. Buradan bu kısımdan tokeni atacağınız sunucuya bu botu eklemeniz lazım. Eğer bu botu eklemezseniz tokenler katılmıyor sunucuya. Şimdi Bot Club'ı seçiyorum. Devam et diyorum. Devam et diyorum. İki aşamalı doğrulama kodu istiyor. Bunu girip hemen geliyorum. Evet dostlar, botumuz sunucuya geldi. Gördüğünüz üzere buna bir bot yetkilisi verelim. Sıkıntı değil. Botumuzu ekledikten sonra hemen geliyoruz. Yeni siparişler kısmına Discord sunucumuzun sınırsız davet bağlantısını buraya giriyoruz. Daha sonrasında ne kadar token atmak istediğinizi buraya yazıyorsunuz. Ben 1250 tane atmak, yani tam tamına 100 liralık atmak istiyorum. Sipariş oluştur dedikten sonra şu şekilde oluşuyor siparişimiz. Siparişler kısmına geliyoruz. Siparişler kısmına geldiğimizde gördüğünüz üzere arkadaşlar burada bekliyor diyor. Evet, daha bir dakika bile geçmeden gördüğünüz üzere sunucumuza katılmaya başladı üyeler. Hepsine tek tek bakıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere hepsi aktif resimli hesaplar. Hepsinde Hype Squad rozetleri var. Gördüğünüz üzere hepsine otomatik üye veriliyor. Hepsinde rozetler var. Hype Squad rozeti. Hepsinin çevrim içi, rahatsız etmeyin tarzında durumları var. Şu an tek tek katılıyor. Tek tek üyeler sunucumuza katılıyor gördüğünüz üzere arkadaşlar. Şu an Discord üyelerimize bakalım. Üyeler geldikten sonra 1673 oldu, 74 oldu. Bu şekilde artmakta ve tamamen 1250'yi yolladıktan sonra şu eklediğimiz bot çıkmaktadır dostlar. Şu an ben videoyu hızlandıracağım. Siz de buraları izleyeceksiniz arkadaşlar. Bitince videoya devam edeceğim. Evet dostlar, şu an yaklaşık bir yarım saat geçti. Yarım saat boyunca aralıksız bir şekilde üye yollamaya devam etti. Gördüğünüz üzere ben yukarı çıkıyorum. Çık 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 bitmiyor. Başlangıçta gördüğünüz üzere sunucu üyemiz 1633'tü. Siparişi verdik ve şu an gelin birlikte üye sayısına bakalım. Şu şekilde aşağı iniyorum. Üyelere basıyorum. Gördüğünüz üzere 2893 tane üye var. Aralıksız bir saniye bile durmadan neredeyse her saniye, her dakika gördüğünüz üzere şu şekilde üye attı. Siz de zaten hızlandırılmış bir şekilde izlediğiniz o kesitleri. Bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Açıklamadaki Discord sunucumuza katılırsanız çok sevinirim. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.